Beklenen an geldi. Ülkenin her noktasına kurulan özel bir anons sistemiyle herkesin aynı anda duyacağı anonsu yapacak kişi kurayla seçilmişti, hepimiz biliyoruz. Şimdi sözü muhabir arkadaşım Serkan'a bırakıyorum olayın gerçekleştiği yerde. Teşekkürler Birkan. O binanın hemen önündeyiz. Tüm ülke her şeyi bıraktı, bu sesi bekliyor. Kurayla bu unutulmaz deneyim yaşayacak Kerem Bey bakalım hangi tarihi sözleri söyleyecek? Dünya barışı, ülkemiz çok güzel, cennet vatan, foklar ölmesin, ölürüm Türkiye'm, sigarayı bırakalım, of ne diyeceğim ya, iyice stres bastı.
Kerem Bey 3, 2, 1, söz sizde.
Ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim, of. Arkadaşlar bence uzayla ilgili bir mesaj gelecek. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kaderinden kalanı silsem de yetmiyor.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz geldim anlamıyor. Yüreğinden yaralı.